Selamlar YouTube. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Bugün sizlerle başta da gördüğünüz gibi Bursa Tarım Fuarı'na giriyoruz. Dayıları aldık yanımıza. Erdem abim var, abim var. Bir de Erhan dayım var burada.
Merhaba arkadaşlar.
Gidiyoruz bakalım, Vectra'mıza bindik.
Merhaba arkadaşlar, bütün çiftçilik ve tarım tutkunlarına buradan selamlar.
Hepimizde Vectra var.
Şimdi İnegöl'e gidiyoruz. Orada bir çorba içeceğiz. Ondan sonra Bursa'ya, Bursa'da da Tarım Fuarı'na giriş yapacağız. Orada devam edeceğiz bakalım. Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Basın. Allah kardeşim.
Ha, önde de
Yanlışlıkla. Frene basınca gider.
Viraja gireceğiz.
Gençler şimdi çorba içmeye geldik. Şöyle. Çorbalarımız geldi.
Sirke ve sarımsak ilave ediyoruz arkadaşlar.
Bak böyle.
Çek dayım çek. Çorbamızı içtik. Burada bir sigara keyfisi yapıyorlar. Arabamız şurada. Nerede o?
Sigara keyif.
Ama bu yakınlaştırma da yapıyordu. Nasıl yapıyordu acaba? Bir şekilde yapıyordu.
İlan.
4-5 tane Vectra var.
Aynen. O zaten var. <laughs> Bu da Erhan dayımın Vectra. Şimdi bakalım <clears throat> binip gideceğim.
Yaptım malamine.
<laughs> Gençler emniyet kemeri takmayı unutmuşuz.
Gel cezayı.
Yani bir ben değil, Erhan abi yok şu an. Polis abiler ceza kesiyor. Şu ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama. <laughs> Bekliyor. Huzurlar aslında kimse de yok ama <laughs> bizi <laughs> beğenmediler tipimizi herhalde.
Adam geçtikten sonra çevirdi zaten.
<laughs> Neyse. <clears throat> 993 TL. Hayırlı olsun. Erdem dayım. <laughs>
Şimdi ben burada böyle dövüşsek ne olurdu? Dövüşsek.
Kötü şeyler olur dayı büyük ihtimalle. Biz de gidiyoruz.
<laughs> Dayı bütün arabayı satıp öderdim ya.
<laughs> Büyük ihtimal.
Turistlerle uyumak kaç para? Baksana şuna.
Bakarız.
Ya o da 2000 lira falan var.
Gençler şimdi vardık. <laughs> İnşallah doğru yere varmışızdır bilmiyorum ama. Gidiyoruz bakalım oraları bir bulalım, çözelim. Arabayı park ettik oraya. <laughs> Ne arıyor?
Cezanın sorumlusunu çek.
Hadi bakalım. Yok. Şimdi geldik. Girişini bulduk herhalde. <clears throat> Bakalım giriyorlar bizimkiler. Yani aslında Bursa'da geçen direkt içinde vesaire oluyordu. O güzel oluyordu ama burası garip. Yani bir BC şey yok. Bakalım ufaktan bir.
Bak dayı senin hatatlar orada.
<clears throat> Ha, bizim hattatlar burada.
Abi ortalık karıştı.
Direkt girişte hattatı bulduk gençler. Bak yenilerden olacak dayı. Bunlar da güzel de.
Dayı benim şeyim şu.
<clears throat> Burası hattatın standı. Ya burası küçük ama iyi yani.
Tamam dayı.
Burası
95 işte makine bu ya.
95 mi bu? Açıktır bunlar. <laughs> Gitti. <clears throat> Bunlar yeni tipleri bizim hattatlar. Şöyle göstereyim. Bu normalde işlerine binebiliyorsunuz ama bunu kilitlemişler büyük ihtimalle. Bunda binilmiyor. Bu 105'li. <clears throat> Diğer tarafta biniliyordu bunlara ya. Dur aç. Binilmiyor mu?
Arkaya bak.
<clears throat> Arkaları da zaten standart.
8 çıkış.
Aynen. Normalde biniliyor bunlara da. <laughs> Pistonlara bak. İyi piston koymuşlar. Şöyle. Hepsini zaten standart. Şöyle içinde şu şekil göstereyim size. Böyle yani denemek iyi olurdu aslında da. Bakalım.
Biz üşüdük yani. Şeyleri al.
Üşüdünüz mü?
Ha.
Oo.
Yok ya, ben monta gerek yok. İlanla bizim iyi.
Takılın şuralarda geliyor.
Tamam. Bir traktör bulduk. <laughs> Kilosu 480 kadar. <laughs> Landini bu. Tekerini görüyorsunuz. İç aksamı. Zaten ben kadar boyu var. Bu daha büyük galiba lan.
Evet.
Şuna bak. Lastiği benden büyük. Arkaya bakayım böyle.
Bunlar traktör değil artık. Başka bir şey yok.
Bunlar traktörse bizimkiler ne? <laughs> Dayı. Orta kol taşıyamayız anasını satayım. <laughs> Çıksa taşınmaz. İşte buna takacaksın. <laughs> Roma <laughs> yürüyeceksin. Bu New Holland o standlarla geziyoruz yani, bakıyoruz. <clears throat> İşlerine normalde açıyorlar herhalde. Satın almak isteyen vesaire. Normalde açık oluyor zaten. Herkes binebiliyor, bakıyor ama. Bugün böyle ah.
En büyüğü bu mu?
Yok ya, yanındaki daha büyük. En büyüğü o. Görüyorsunuz. Yanında Erkunt var şu an. Burada Deutz'lar var. Hepsini gezeceğiz yavaş yavaş bakalım. <coughs> Tümosanların standındayız. Fiyatları yazıyor mu acaba bunların? Bunlar 100. Şu yüzlük ha. Yüzlük galiba bu değil mi?
Aynen 105. En çok bu tutuluyor herhalde zaten.
Aynen. En çok.
Ben biraz araştırmıştım.
Bu 95'lik bak, acayip fark var ha arada.
Neyi farklı?
Yani lastik farkı var. Başka bir fark yok büyük ihtimalle.
İnce.
İyi ağırlık falan iyi takmışlar ha.
Kaç para şu an bu traktör?
1,5 milyon.
Bunları tabii 80-85'ler falan verir.
Görüyorsunuz.
Ama sen şeyini bilmiyorsun. İçeride kalite yok.
Yani biraz ya şey işte fiyat açıkmış bu şekilde. İçinde göstermiş olalım.
Oğlum Fiat'ın 90 model kasası var.
Massey'in standına geldik. Bunun standı yine daha büyük. <coughs> Şöyle. Hatta şu şekilde çekelim ya da şöyle çek. Heh. Size bir şey fark etmiyor da ben el açımı değiştiriyorum. Bu şekilde. <coughs> En büyüğü bu herhalde. 245 beygir. Landini kaçtı?
240.
Oo, bu daha büyük o zaman.
5 tane bizim
Ne 5 ya? <laughs>
beygir var. Şu arada ne?
Şuraya baksana ya. Sadece binmeye yer falan benim boyumda. Dayım şaşırdı. <laughs> Bu açık değildir abi be. Bu açık değildir. Zaten o aşağıdan çekiyor. Şuradan değil. Basmalı değil, çekmeli bunlar da. Yani bunu açmazlar. Onu özel kişiler açık. Oh maşallah. Burada işte <laughs> balya makineleri vesaire de var. Burada bu da 145, o niye küçük? Ha, o 245. 100 beygir fark var arada yani. Şuraya bak. Bu 105. Bu neymiş lan? İyice gri bir şey. Küçücük.
Ama şeye bakalım, Pumalara bakalım.
Puma neymiş lan? Ha, Case.
Dev gibi şunlara baksana.
La oğlum Massey'e gezeydik. Ondan sonra oraya gidelim. Baksana. Şimdi <coughs> Case'lerin yanına geldik. 150'lik. Abi hiç kendimize yarayacak traktöre bakmıyoruz. Hep 150'lik, 200'lük.
240'a bak.
Biz
Erhan bunları hepsini Fiat satın almış.
<laughs>
Bak Türk
Hostes koltuğu başağın içine girdik gençler de. Vites geri vitesi yine yok dayı. Burada bir şey var da SL yazıyor.
Şunun diz mesafesi güzel. Oturak güzel. Şey.
Oturak güzel canım. Kabin geniş canım. Onda sıkıntı yok. Buradan da basıp böyle alıyorum falan filan da basamadım galiba. Ya da çalışmayınca olmuyor, bilmiyorum. Ama bu inşallah bu ileri geridir. Burada R var ama bilmiyoruz ki.
SLN.
Bu buçuk bence.
O buçuk.
R burada.
Aynen.
Dayı SL ne bu?
Seri işte, seri takviye. Ha aynen.
Ya bu vitese bak yine. Şunu koydu bitti bu traktör bende.
Bu ileri geri muhtemelen dayı.
Yapma ya. <laughs> Yok. Hayır, geri burada.
E bu ne? Bak bu ne? Bak bu takviyedir. Takviye burada.
Yok.
Yok bu 1 2 3 4. Bu ileri geri.
Bilmiyorum ki.
Bu ne? El gazı mı? O el gazı.
O el gaz.
Dayı bak.
Lift otomatik o.
Bu olsa şöyle bak şunun gibi olsa bak şu bu böyle. Kuyruk milyon.
Kuyruk.
Bu shuttle'ı yapmıyor abi.
Aynen. Yapmamışlar yani.
Ama
Bunda ileri geri var. O öyle de altından bir şey koyuyorsun galiba. Ha aynen.
Bu ne dayı?
O dayı işte takviye, seri, hızlı falan. Kaplumbağa, takviye, hızlı. 1, 2, 3, 4 burada. İleri geri de burada.
bunun 80-66'dan bak farkı yok.
Yani.
Yok zaten oğlum.
İlan debriyaj nasıl yumuşatmışlar mı?
Debriyaj yumuşak. Bu bayağı yumuşak hem de. Bak eline basarsın. Bakayım.
Ama bu yine sert galiba.
Ya normal. Şimdi onu boşa almışlardır. Hareket ettirmeden belli olmaz da.
İlan.
Bu ne peki?
Bizim 480'in debriyajı 2-3 katı yumuşak bundan.
Gaz, el gazı. Bu biraz sert işte.
Hava basıncı.
Başka.
Bence gayet güzel abi.
Bu ne?
Güzel yani de. Tek eksik konforu yanında. Abi baksana bu traktör sıfırsa üstüne bir sürü bir şey düşmüş.
Böyle olmuyor.
Kaputun oralara değil mi?
Forkliftlere biniyorsun sen.
Aynen. Şey olarak güzel ama.
İlhan forklift sürmediği için bilmiyor shuttle.
Biliyorum da hiç debriyaja basmayan şak al bak geçiyor adamın ama giderken geçmez büyük ihtimalle.
Ha. Dur bozacağım şimdi. <laughs> Böyle olacak bak İlhan.
<laughs>
Forkliftlerde böyle sinyal kolu böyle yapıyorum böyle
Anladım canım.
Aynen.
yapıyorum. Böyle yapıyorum böyle.
Anladım canım. Bak çekerler different.
Bu İlhan 80-66'nın aynısı mı?
Aynen. Güzel ama ya da şey yok, konfor ben bilmiyorum.
Bildiğin demir oğlum her yer işte.
Aynen. Kaç dayı? İnek. Şimdi bir de <laughs> Deus'a bakacağız. Dayı bana da bir izin ver bakayım. Göstereyim.
<laughs> Ne yapıyorsun amına koyayım?
<laughs> Ne yaptı lan?
Tam götün bir şeyler açıp kapatıyor.
Burada yağlı şatır tarzı bir şey var.
Shuttle var.
Aynen.
Yağlı shuttle bu.
Bu kaçlık? 100 D.
Böyle olacak dayı. İleri geri aynen. Kitlemeli traktörler de böyle.
Aynen. Alışacağım buna. İyi, sunroof da var da. Tavan hemen düşmüş anasını satayım.
Nasıl?
Tevruz. Lan sıfır traktör anasını satayım.
Şey de var. Makam perdesi. Bence 100 beygire göre çok güzel ha.
Güzel ya.
100'e göre iyi ya.
Ne diyorsun dayı? Mükemmel dayı bak.
Özelliği görüyor musun? Çek şimdi. Bak. Hemen buna basıyorsun dayı, bu şak kendini atıyor.
Oo. Şak. Harbi iyiymiş ha. Bunu iyi yapmışlar. <laughs> Şimdi New Holland'a da yine binelim. Burada büyük bir şeyi var. Şöyle. <clears throat> Bu bayağı bir büyük kaçtı. 125S diyor. <clears throat> Şöyle binelim. Gel dayı.
Geç bakalım.
Devrel zaten hepsi her şey elektronik.
125.
Vitesler otomatik. HL neydi lan? Hızlı ile yavaş herhalde. O zaten. Onu niye oraya koymuşlar? Ben şuraya şöyle. Aynen. Şu şekil. Şık şık.
Gel dayı.
Aynen. Ben de yeri çekiyormuşum. Buraya çekmiyorum. Böyle. Bu şekil.
Ama kabinin içi çok ufak mı? Tek kişi. Tek kişilik zaten değil mi?
<laughs> Ya zaten burada bir sürü düğmesi var. Biz bunları çok anlamayız. Biz fakir kısımdan. <laughs> Ay ama da bu yakışmadı. Şu yakışmadı.
Traktörlerdeki hiçbir şey yok ki.
<laughs> Güzel ama yani de büyük.
Dayı bir farları yakışıyor. Lan oğlum ne yapıyorsun?
Yakma yakma. Bu el gazımız burada. Bardaklığımız var. Hiçbir zaman <laughs> ayırmayız yanımızda. Bu da kolların seviyesi herhalde. Bu da devam.
Dayı.
Hadi inek.
Sorabilir miyim?
Ama bunlar direkt kamyonu güzel.
Dur dayı.
125 değil mi? He. 135'i nasıl şey?
Bu şekilde <clears throat> görüyorsunuz.
Ya şunu çağır da açtım.
Şunu açtıracağım ben ya.
Açtım. Tamam ikisini de açtım. Ben de buna bakacağım.
Yok öyle. <clears throat>
Çok fark ediyor ya.
Aynen, bu bayağı 95'lik ama bayağı büyük. İlk önce bunu çekeyim. Ve 260 serisinden. <coughs> Bunu yine Valtra gibi burada ayarı.
Direksiyon.
Direksiyon burada. <laughs> Direksiyondan ufak debriyajı iyi ya. Ama şunu bir yağlı dediğin gibi şıklı yapsalar iyi.
Bu yağlı olacak bunlar dayı.
Ha yerinde zaten ben zaten bu şeylerini çok sevmiyorum da. Yani kare kasa eskilerini çok sevmiyorum da. Yani şu T, yeni çıkan T'lere hayranım ya. Şimdi ona da gideceğiz.
T105. Ama gene çaklık var.
Var ya.
Yağlı değil. Sordum ben abi.
Bilmiyorum, bakmak lazım.
Sordum ben ya.
İyice yenilerinde vardı. Ben baktım. Şöyle arkadan geçeyim. Şöyle hem arkadan geçelim. <laughs> Bu da yeni çıkan T serisi. Common Rail Euro 5. Belki 6 da olabilir. Koltuk zaten direkt öne çıkıyor. Güzel bir koltuğumuz var. Ah, şeyi düşüreceğiz. Yine <laughs> göstergeler vesaire değişik. Hostes koltuğumuz var. Debriyajımız kuş gibi harbiden. Beğenmediğim bir şeyi ama o kadar kötü değil ama büyük ihtimal çalışırken daha bir yavaş şey yapmak istemiyorum. Öyle sert kullanmak istemiyorum. Bir de kullanıma bağlı sıfır olduğu için bunlar <clears throat> yumuşak. Bunlar da 1 2 3. Oo, bu harbiden güzel. Bu da şey, bu her zaman hattatlarda alışık olduğumuz hidrolik kaldırma. Burada <clears throat> kol ayarları var. Burada el gazı. Bunlar da liftler. Aa, bu ne lan? 1-2 var burada. Bu ne? Bu da buçuk. Yok, takviye seri burada da. Bu buçuk. Bu 1 2 3 4. Burada tavşan işte zart. Ah be. Sunroofumuz yok ama bunda. Bu olmadı.
Direksiyon minik.
<laughs> Aynen. Direksiyonlar güzel de minik olmuş.
Niye minik?
Güzel. Ondan sonra PTO burada. El freni burada. İşte klima aksamıdır vesaire hepsi burada.
260'ın fiyatı 2 milyon 150 mi dedi ne öyle bir şey.
Ne kadarmış? Buna ne dedi? Ona çok demiş ama. Ama sıfır işte ya. Stage B, o da Stage 5'miş, ondan pahalı. Yenilerden. Bu da hediyesi herhalde elinde.
Anahtar da var. Anahtarlar var ya.
Arka cam bu ne oğlum? Bu olmamış. Bu ne?
Domaç.
Yavaş da yani bunu abartmışlar bence bir tık. Öyle değil mi?
Bu da iyi lan, bizim kullanılır. Şunu yapsalar ben bunu alırım mesela.
Yani ben böyle de alırım dayı da. Yani bu büyük ihtimal belki debriyajda basmak istemiyor da. Bunlar da bak düğme olması lazım. Bak bunları kaldırmışlar mı? Ya da başka bir yerde ya da debriyaja basmadan da geçebiliyor. Otomatik olarak bilmiyorum şimdi. <coughs> Ne yorum yapsam yalan olur gençler. Değişik partikül temizleme falan da var ha.
Buradan mazotunu, buradan bunlar bir de şeyli işte.
AdBlue var herhalde.
AdBlue var, o sıkıntısı var. Onun dışında her zaman standart hattatta var. Kol indirip kaldırma, PTO kolları. Mesela onlar zaten onlardan ödün vermiyorlar. Altı çıkış görüyorsunuz. Yan kol. Ya işte Hattat'ın tek sevdiğim özelliği. Yani bu özelliklerden mahrum bırakmıyorlar kimseyi. Bu yan kolumuz da aynı. Pistonlar ayrı.
Normal buradan manuel kolları indir kaldır yapabiliyorsun.
Daha güzel.
Tabii.
O düğmede kolları biliyor musun?
Bu şekilde. Bu tarafta da var aynı şekilde.
Opsiyon olarak var.
Bundan da zaten opsiyon olarak takılıyor sanırım. Bunda AdBlue yok sanırım. Direkt motor sağında solunda farklı bir şeyi gösterebileceğim yok. Bu şekilde. Küçük bahçe tipi olanlar da var.
Baksana
Her zamanki gibi. <coughs> Her zamanki gibi özellikle de ödün vermiyor. Nasıl bir New Holland olarak.
Shuttle olsa olabilir.
Evet, bir tek eksi işte yağlı shuttle bu şekilde. Bu da B55 modeli. Görüyorsunuz.
Dayı alalım mı buradan? Burada kepçe.
Bundan şu işte asıl kare olan 260'lı değil de 275, 285 olan. 260'lı da iyi de. Yani diğerleri daha bir. Ama gerçi bu da güzel ya. Bunu da düşünülebilir. Ya zaten şu T yeniler çıktığından beri hastayım. Paylaşıp duruyorlar. Beni bir kredi borcuna sokacaklar gibi duruyor. <laughs> Marşa da basalım.
Soldaki levyeyi boşaltın çalışır.
Aynen boşta öyle.
Selamlama da yapmış. Dur bak göstereyim sana. Görsün mü?
Aynen. Bunların hepsi yeni gösterge. Kollar vesaire.
Onlara baksana.
Pistonlar zaten. He? Neye gelecek? Buradan yine kapımız kalkıyor. Bakalım. Nasıl?
Dayı genel olarak güzel. Tek eksik shuttle. Bir de shuttle
Aynen.
Selamlama falan güzel yani.
olsa
Aynen. Ya bak o shuttle yerine ben bunu tercih ediyorum. O direksiyondakiler yerine yani.
olabilir ama
Aynen.
Buradan olması güzel yani.
Aynen. Direksiyonda biraz
Debriyajı falan nasıl?
direksiyonu iyi ya. Direksiyon debriyaj yumuşak.
debriyaj. Aynen.
Motoruna göre bayağı yumuşak.
<laughs> Aynen.
Alabilecek traktörler sırasında.
Yani
Zaten konvoyun olması bitiriyor işi.
bence yani.
Standı da böyle <laughs> geçen seneki büyük gibi bir yer değil. O zaman daha bir farklıydı. Büyüktü. Burada küçük 6 tane traktör var. Görüyorsunuz zaten. Bu eleman şimdi sopayı yiyecek gibi. <laughs> Şimdi fuardan çıktık. Bayağı bir gezindik. Saat kaç oldu bilmiyorum da. Şimdi gidip bir yemek falan yiyeceğiz. Bizim için bu kadardı. <laughs> Bakalım. Daha aksiyonlarımız devam ediyor. Değil mi dayı? Ha bir de şunları aldık. Bunları çekmedik.
Bunlar yeni tip karpuz kapatma, fide kapatma.
Karpuzlar için. Kim elimizde görse bunu nereden aldınız? Kaça aldınız? Fuarın gözdesi yani. Neyse bu artık.
Evet.
<laughs> Bakalım.
Mükemmel bir ürün.
<laughs> Gidiyoruz. Erhan dayım nerede?
Bak arada şimdi oyun oynayacak. Geç bu tarafa.
Geçti.
Dön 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 dön.
<laughs> Yok o. <laughs> Merhaba dayı.
Merhaba. Aynen. Yani şu an
Yemek yemeye geldik. Dayılarımız burada. Yemeğe bekliyoruz ama gelmedi. Gelmeye de pek niyeti yok gibi.
bizim köfteler nerede kaldı ya?
Bakalım.
Bu kadar geç gelmezdi normal.
<laughs> Bakacağız. Hadi bakalım. Evet gençler. Şimdi şey yaptık. Arabamızı kontrol ediyoruz uzun yol gittiğimiz için.
Şuradan kürbüratör kapağını buradan çekiyor bunu.
Profesör doktorlar konuşuyor.
Oradan emme monipodundan yanma odasına veriyor.
Şu anda
Oradan yağ.
gideceğiz bakalım. Erhan dayımı bekliyoruz, oraya gitti markete. Hadi bakalım.
Gel.
Her neyse gençler, eve geldik. <laughs> Artık bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like, beğenmezseniz dislike atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, abone değilseniz bildirimleri açmayı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.